Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft'ta her otuz saniyede bir canımız yükselecek. Yani arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft'ta sadece on tane canımız vardı. on taneden fazla canımız olabiliyor, on taneden az canımız olabiliyor. otuz saniyemiz var ve hepsi gitti, on saniyemiz kaldı ya. Neyse köye doğru gidelim. Elmas bulmaya çalışacağız. Bu challenge için arkadaşlar şöyle bir güzel bir like sayısı atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kaç canımız olacak? Hadi bakalım. Evet, üç canımız kaldı. E niye böyle oldu ya? Olmaması lazımdı. Ben daha golemi kesecektim. E, elmas bulana kadar challenge'ımız devam edecek. Bakalım ne gibi zorluklara karşı savaşacağız arkadaşlar. İnşallah burada demirci evi falan buluruz. Yani bir maden girişi falan var. Öncelikle ben şurayı bir yumruklayayım arkadaşlar. Lan niye yumruklayamıyorum? Anlamadım ama şimdi yumruklamaya başladım. Allah Allah. Enteresan, enteresan. Şimdi yavaştan yavaştan şöyle ben odunları bir alayım. Oo, şu an fazla canımız oldu. Bir şey değil mi? Bakalım ne kadar çok fazla canımız olacak veyahut da ne kadar çok az canımız olacak bilmiyorum. Datapack'in yapımcısı Avikax. Avikax'ı şahsen tanıyorum. Birkaç defa konuştuk. Kendisi güzel datapack'ler yapıyor. Açıklama kısmından datapack'leri indirebilirsiniz. Şimdi on bir saniyemiz var. Ben şu golemi bir temiz bir dövsem nasıl olur? Gel golem buraya. Şöyle bir yukarı çıkalım. Tamam. Sonrasında ee, bir tane balta yapacağız. Uuu, canıma bak. Cana bak cana. Var ya, golemin üzerine doğru koşacağız arkadaşlar. Gel la golem buraya. Nereye gittin? Aha. Dur bir dakika. Şöyle yapsam nasıl olur golem? Tamam. He, ne oldu? Kaldın orada. Kaldın orada. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hadi öldür beni. Allah! Ha, ölmedin ki. Tamam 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 dur. Lan canım az. Tamam. Oh be. Oraya sıkışmışsın he. Gel bakalım buraya. Vuramıyorum. Şuradan vursam. Hayır. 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 Bekle bekle. Canım yükselsin. Sana gününü göstereceğim. Merak etme. Merak etme golem. Köylüler bugün çok üzgün. Çünkü golemi asfaltta öldüreceğim. Ne oldu? Canım doldu. Gel buraya gel. Gel gel. Ha, bayılttım seni. He, ne yapacağım? beş tane de demirini aldım. Şimdi kendimize bir tane kazma yapalım. Bir kazma. Sonrasında birazcık taş. Taşlar ile bir tane çapa. Uuu, canıma bak. otuz dokuz tane canım oldu arkadaşlar. Çapayla birazcık yemek. Hop, buradan da bir parkur. Bakalım kaç canımız olacak ya. Yani canımızın otomatikman dolması güzel. Aa, bir şey değil mi? Çok fazla gitmedi. Ben bir madene ineyim arkadaşlar. Birazcık odun alacağız. Çok değişik bir maden var. Bu köyün altı inanılmaz bereketli olabilir. Elmas bulduğumuzda challenge'ımız bitecek. Bir de ben yatağın birine spawn point çekeceğim de. La oğlum bu, bu evi yapan mühendis galiba arkadaşlar. İlk ve son ev olarak burayı yapmış olabilir. Çünkü böyle bir şey yok ya. Uçan ev yapmış adama bak. Aşağıya doğru inelim. Merhabalar. Dur bakalım. Şuradan inen bir yer var. Buradan iniyoruz. Evet, bitti. Maden bitti. Niye bitti ya? Ya bereketli dedim o kadar be. Şurayı kırsam var ya üzerime düşer hepsi ha. Aa, tamam. <laughs> Ama yapmam lazımdı. sekiz saniye sonra bir tane daha canım gelecek. Benim canım gitmiş bile. Baksanıza canım ufacık bir şey kalmış ya. Aa, bu ne? Ayçiçeğinin ne işi var burada? Ayçiçeği günü. Ayçiçeği günü. Ayçiçeği günü. Al işte ayçiçeğine ne yaptın ya?
Orada ne güzel güneşleniyordu. Yani burada güneş olmaz ama. Ya harbiden ne işi var bunun burada? Ayçiçeği değil misin kardeşim? Güneşin olduğu yere git. Benim suçum değil. Creeper'ın suçu da değil. Ayçiçeğinin suçu. O yüzden sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Birazcık canımız yükseldi. Bir maden girişinden girdik de bayağı değişik yerlere doğru gidiyoruz ve arkadaşlar hiçbir şey bulamadık. Geri dönelim. Tekrardan canım yükseldi mi alçaldı mı bilmiyorum. Takip edemiyorum artık. Her otuz saniyede olduğu için takip etmem birazcık zor. Diğer tarafa gidersem sanki ben birazcık güzel bir maden bulacağım ama on dört saniye sonra canımız tekrardan gidecek. Bakalım ne olacak? Eee ha, ne oldu? Yükseldi. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan ileri doğru. Ya zaten ben bu taraftan gelmedim mi ya? Dur bakayım. Ha, bu tarafa doğru gittik galiba ya. Tam olarak bilmiyorum ama şurada bir yer var. Buraya gidelim. Burası açılıyor galiba. Aha. Merhabalar. Ben beni öldürmeyin. Beni öldürmeyin. Ya bu daha demin geldim ya. Nasıl ya? Daha demin de böyle etrafımda dolaşıyorum. Ben aşağıya doğru iniyorum. Umurumda da olmaz. Hop, yukarıyı kapattım bir anda. Aşağıya doğru yavaştan inelim. İnşallah altımızda bir lav falan yoktur. Biliyorsunuz bir on dokuz bir on yedi sürümlerinde bayağı geniş madenler var. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. bir on yedide var mıydı tam olarak bilmiyorum ama Minecraft'e düştüm zannettim. Korktum ya. O tamam, birazcık daha canım doldu diyecektim. Canım gitmiş. Bak hele ya. Hele hele bak hele. Hele hele bak hele, bir vadi mi yoksa? Ya ben Minecraft'ın vadilerini özledim ya. Ne güzel maden vadisi buluyordum. Sonrasında güzel güzel elmasları topluyordum. Şimdi daha da büyük vadiler var ama o ma- maden vadileri güzeldi be. Aha, redstone buldum. Redstone'un aşağısında bir tane elmas vardır. Aha, yanıyor la biri. Ya ben ne kadar aşağı ineceğim. Tamam, birazcık daha in. Birazcık daha in. Birazcık daha in. Katman kayası mı? He, bir on yedideyiz değil mi? Tamam. Tamam, on birinci kattan devam edeceğiz. Evet, birazcık karıştı arkadaşlar. bir on yedi o kadar geniş madenler yoktu. Aa doğru ya. Bazenleri karışıyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Devam edelim. Yine canım yükseldi alçaldı. Tam olarak bilmiyorum. Ne olduğunu tam olarak anlayamadım. İsviçreli bilim adamları hala araştırıyor arkadaşlar bunu. Bakalım bir çare bulacaklar mı? Şurayı bir kapatalım. Bak, kırdığım yeri tekrardan koydum. Boşu boşuna zarar ettim yine. Bir tane elmasa vesaire rastlayamadık ama e, dediğim gibi bulacağız. Bulmaya çalışacağız. Hadi lütfen. Bu videonun sonuna kadar bulamazsam yapacak bir şey yok ya. Lütfen ya, bir kere be. Kaçıncı kattayız? on birdeyim. Bak şu anda elmasın çıkması lazım. Ee, şimdi sen şu taktiği yaptırdın bana he. Bu yasaklı taktiği bana yaptırdın he. Şimdi sen naneyi yemedin mi? İzleyin arkadaşlar. Abiniz iki saniyede elması nasıl buluyor? Bak bu taktik yasaklı taktik. Bu Minecraft tarafından yasaklanmış. Benim tarafıma doğru. Yani biliyorsunuz çok fazla elmas buluyorum. Elmas bulduğum için Minecraft dedi ki ee, sen bunu yapamazsın dostum dedi. Ben dedim ki neden yapamam? Sonrasında o şey dedi. Yapamazsın işte, yoksa seni oynatmayız dediler. Ben de tamam dedim. Ama yaptım arkadaşlar. Tabii ki söz dinlemiyoruz. Ee, aa vadi buldum güzel ama lan kabarcı elmas zannettim. Galiba siz de öyle zannettiniz ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vadi üstüne vadi. Maden vadisi. Madenler vadisi. Elmaslar vadisi. Yok mu ya? Of ya, bir tane elmas bulamadık. Hadi ya. Kaç dakikam kaldı bilmiyorum ki. Dakikada tutmadık ki arkadaşlar. Ben buradan tekrardan gireceğim. Benim elmas bulmam lazım. Ne oldu? dört kalbe düştük. Olabiliyor böyle şeyler. Bakın bir şey diyeyim mi?
Ben elmas bulacağım ya. Elmas bulmadan benim bu demir kazmayı kırmamam lazım. Aha. Hadi lütfen. Bir elmas olsan. Aha. Bir mineshaft olsan. Body parmağıma kazardım her gün maden. Elmaslandım. Elmaslandım. Zombi geliyor. Çık çık çık. Aşağı mı atlanın? Psikopat. Tamam, yukarı doğru çıkabiliriz. İnşallah ölmeyiz. Ye, git önümden. Şuna bak, ittirmeye falan çalıştı galiba beni. Dur bakalım arkaya. Benim canıma susattınız. Aa geliyor. Git lan. Tamam, arkamdan bir tane örümcek kovalıyor da. Ben burada elmas bulurum arkadaş. E ölürsem bu arada yine challenge iptal oluyor. Kaybediyorum. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. <gasps> En sevmediğim elmas. Buldum. Evreka. Öldürecek beni. Tamam. Oh be. Tamam arkadaşlar, kazandım ya. Oh be. Uuu, son anda. Çok tehlikeli. Ölümle burun burunayken ters maske elmas buluyor. Hemen bir elmas kazmamızı yapalım. Kazmamız kırılacaktı zaten. Bir tane daha bulaydık iyiydi ya. Şey değil mi? La bu buradan girer. Isırma. Zehirlisin sen. Ya öldürdü ya. Ben o kadar güzel bir yer bulmuştum. O madene bakacağım ki. Nereden girmiştim? Buradan girmiş. Hep senin yüzünden. Senin ayağını kaydırayım da sen akıllan.
Lan ne oluyor?
Ya ne oldu? Artist. Golem yok mu? Yok golem falan. Yok. Hadi uza. Buradan aşağıya doğru ineceğiz. <gasps> Oo tamam. Sıkıntı yok. Canım şimdi birazdan yükselir arkadaşlar. Merak etmeyin. Merak etme ters maske izleyicisi. Bugün Minecraft'ı asfalta. Oh, buraya gidiliyormuş zaten. Oha, canım oldu harbiden. Bir şey değil mi? Durduk yere ben aksiyon yaşamışım. Diğer taraftan gideymişim. <gasps> Seni Allah kahretmesin. Ölüyorum. Can ver, can ver, can ver, can ver. Öf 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 öf. Tamam, sıkıntı yok. Uf. O havada vurdu ya. Birazcık sıkıntı oldu ama. Vurma vurma vurma. Ha, ne oldu? Sen aşağı düştün, ben yukarı çıktım. Hadi can ver ne olur. Öleceğim öleceğim. Ha tamam. Oh be, canım yükseldi. Şimdi arkadaşlar buradan tekrardan bir kaçalım. Çok fazla güzel bir madene rastladık. Ben böyle madenleri asla geride bırakmıyorum. Her seferinde bakılması gereken bir maden çünkü. Buraya gelmiştik. Aman boş. O ne ya? Ha, mürekkep balığı. Ama parlayanından. Şuradan aşağıya doğru. <gasps> Yine geldi bunlar. Aa lan ne işiniz var burada? Oğlum Enderman'in ne işi var orada ya? Eyvah, kapana kısıştım. Yok, kapana kısıldım. Tamam neyse, kaçabiliriz buradan. Rıza X'de kaçtım, ne oldu? Bir şey diyeceğim. Dönüp dolaşıp aynı yere nasıl gelebiliyorum ben anlamıyorum. Bu videoda böyle şeyler oluyor ya. Enteresan ya, ben dönüp dolaşıp aynı yerlere <gasps> yine geldim. Yine geldim, yine geldim. Oy tamam, yükseldi canım. Bak burada yine elmas. Bak bu kadar profesyonel olmamak lazım ya. Sonra Minecraft hile diye şey yapıyor. Bizle uğraşıyor. Ben hile değilim. Ben profesyonel bir oyuncuyum. Bakalım. Buralarda öldüğüm yer olabilir ama şuradaki iskeleti öldüreceğim. Enderman'i de öldüreceğim sonra. Ama seni öldürürüm. Akıl dur. <laughs> Ay canım gitmesin olur. Canımın azalacağı zaman mıydı ya? Tamam, bunu da bayılttım. Güzel. Enderman ölürken kulağımı tırmaladı sanki. Ne oldu? Enteresan şeyler oldu. Arkadaşlar challenge'ı tamamladık. Ben birazcık maden manyağı olduğum için dolaşıyorum. Dediğim gibi aşağıya doğru ineceğim. Hiçbir şey bulamayacağımı fark edince ben buradan lavda, lava atlarım ya. Değil mi? Bir lava atlarız. Bakayım burada var mı şeyler. Merhaba zombi. Oo yirmi can... Aa, on iki canım kalmış. Gel la sen öldür al. Al hadi öldür. Şaka yaptım, öldürme. Seni böyle kafana. Oo! La oğlum adam mı çağırdın? O ne öyle? Şuna bak. O arkada bir dakika bakayım. Arka taraf maşallah transit gibi. Baksana geliyorlar.
Tamam hadi gelin öldürün lan. Hadi gelin öldürün lan. Hadi. Allah'ım canım yükselir diye artistik yaptım, öleceğim. Tamam tamam kaçabilirim kaçabilirim kaçabilirim. Arkadaşlar canım yükselir zannettim de yükselmiyormuş. Ben sizi ölmem lava atlarım. Ben sizi ölmem lava atlarım. Ben sizi ölmem lava atlamam. Lütfen öldürme, dur örümcek anlaşabiliriz. Sana bir sürü karınca falan getirin. Dur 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 dur. Tamam. Aa ya beş saniye kalmıştı ya. Arkadaşlar yani bu challenge olarak kullanabilirsiniz. Ee, yani ne bileyim bir şeyler yapabilirsiniz. Güzel bir video oldu, sevdim yani, eğlendim. Böyle canınızın bir anda yükselip bir anda alçalması enteresan oluyor. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok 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 iyi bakın. Datapack'i açıklama kısmından indirip bir on yedi sürümünde oynayabilirsiniz. Abiniz kaçtı. Hoşçakalın. Gel lan buraya. Ya bu canım yüksek olursa diyecektim. Abone olacağınız ne oldu ya? Ya olun ya, olun, abone olun ya. Olmazsanız yemin ederim bu köylüyü öldürürüm. Heh, hadi. Hadi olmayın, hadi öldüreceğim hadi.
Abi vurma.
Gel gel gel, kaçma kaçma. Arkadaşlar abone olmazsanız öldürüyorum. Ha biri olmadı. Hı, sensin sen. Seni, seni yakaladım, bekle. Senin yüzünden adam öldü. Canım yükseldi. Yeah.